Merhabalar. Unreal Engine 4 editör dersleri serimize hoş geldiniz. Daha önceden bu seriyi çekmiştim ama gerek yanlışlarım olsun, gerek anlamsız şekilde uzun olmaları olsun. Uzun süredir aslında bu konuda şikayetçiydim. Şimdi o yüzden en baştan bu dersleri çekeceğim. Önceki videoları da gizleyeceğim. Bunların hepsini aynı anda yükleyip aynı anda açmayı planlıyorum. O sebeple diğerlerini bir anda kapatabilirim. Ayrı ayrı yüklesem de gerçi bir anda kapatacağım. Neyse, problem yok. Şimdi öncelikle unrealengine.com adresine giriyorsunuz. Bunu zaten direkt hangi şeyi kullanıyorsanız, arama motorunu kullanıyorsanız oraya yazarak direkt siteyi bulabilirsiniz. Öncelikle bir Epic Games hesabına ihtiyacınız var editörü kullanabilmek için. Hesabınız yoksa bunu tıklıyorsunuz. Hangi seçenek size uygunsa seçiyorsunuz. Hesabınızı oluşturuyorsunuz. Türkiye seçebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten Epic Games Launcher Türkçe destekliyor. Geri geldim. Sign in bölümünden Epic Games hesabınızı oluşturduysanız buradan girebilirsiniz Epic Games hesabınıza. Girdikten sonra indirme bölümüne basıyorsunuz. İki farklı lisans var. Ne amaçla kullanacaksanız ona göre değişir. Bunu kullanmayacağız. O yüzden bundan bahsedelim. Bu mesela burada yazıyor. Oyunların dışında herhangi bir şeyle uğraşıyorsanız ve bu projeler ücretsizse, işte kendinize, işte firmanızın içinde olacak uygulamalar yapıyor olabilirsiniz. Öğrenciyseniz veya okul odaklı bir şey yapıyorsanız veya sahne tasarımları olsun, kısa film vesaire vesaire, bu tip şeylerle uğraşıyorsanız bu lisansı seçiyorsunuz. Kullanımı %100 ücretsiz ve aynı şekilde %100 herhangi bir geri ödeme yapmak zorunda değilsiniz. Yayıncı lisansı ücretsiz olarak başlıyorsunuz. Oyun geliştiricisiniz veya para kazanan herhangi farklı bir şeyde geliştirici işiyle uğraşıyorsunuz. Bunu seçmek zorundasınız. %5 geri ödeme yapacaksınız ama ne zaman? Unreal Engine 5'in duyurulduğu vakit şu anda 27 Eylül'deymişiz. Unreal Engine birkaç ay önce duyuruldu. Unreal Engine 5. Yani 5. sürüm duyurulduğu zaman lisans üzerinde değişiklik yapıldı. Normalde 3500 dolara kazanca ulaştığınız zaman %5'ini geri ödüyordunuz. Artık bu 3500 dolar değil. İlk 1 milyon dolar olarak değiştirildi. 1 milyon dolara kadar geri ödeme yapma zorunluluğunuz yok. Tabi eğer firmaysanız işler değişir. Çünkü bakın burada da zaten yazmakta. Herhangi bir firmayla alakalı iş yapacaksanız Özelleştirilmiş bir lisans oluşturma zorundasınız. Bunu seçtiğiniz zaman zaten indirmeye başlayacak. Nasıl kurulduğunu benim göstermeme gerek yok herhalde. Kurulum yaparsınız muhtemelen. İşte kuracağınız yeri seçiyorsunuz. Next next diyorsunuz, bitiyor. Onu göstermeye gerek yok. İşte kurduğunuz her şey bitti. Launcher açıldı. Bu şekilde Unreal Engine bölümünün geliyor olması lazım. Eğer farklı bir menü geliyorsa buradan Unreal Engine'i seçerek gelebilirsiniz. Giriş yapıyorsunuz tabii ki önce. Ayarlar bölümü var. Buradaki ayarlar başlatıcı ile alakalı ayarlar. Keyfinize göre burayla oynayabilirsiniz. Buradaki ayarların sadece şu: İndirme hızını kısıtlama mevzusu editör için yapacağınız şeyleri kısıtlayabilir. İşte hani marketten indirdiğiniz şeyleri veya editörü indirme durumunuzu sadece hani hızını sadece değiştirebilir. Onun dışında bir etkisi yok. Burası bizim karşılama sayfamız. Burası aşağıya doğru böyle iner. Blog bölümündeki paylaşımlar, seçilmiş nesneler buraya gelir. Hangileri daha önemli vesaire. İşte forumdan bazı örnekler buraya getirilir. Biraz keşfe açık bir yer burası ama siteyi ziyaret ederek daha çok şeye ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olabilecek burada içerikler var. Yeni haberler YouTube kanalı, Answer Up var. Buraya sorularınızı soruyorsunuz. Başkaları veya yetkili kişiler cevap veriyor. Forumda da tartışma oluşturabilirsiniz. Editörün yol haritasını da görebilirsiniz. Learn bölümü var. Unreal Engine aynı zamanda ücretsiz bir şeye sahip, eğitim bölümüne sahip. Onları da kullanabilirsiniz veya burada normal eğitim şeylerini kullanabilirsiniz. Basit eğitimler var burada. Bazı basit örnekler, işte örnek projeler var. Bunları indirme şansınız mevcut. Altlarında zaten işaretler mevcut. Tıklayınca görünüyor genelde. Bak bu indirme gerektiriyormuş mesela. İndirip sanırım doküman gibi bir şey barındırıyor olsa gerek. İki tane bu işaretten var. Bunların anlamlarını biliyordum ama unuttum. O yüzden şimdi bir şey anlatmak istemiyorum. Yalancı çıkmayalım. Marketi göstermeyeceğim. Market en sona. Library yani kütüphane bölümü. Türkçe geliyor sizde muhtemelen. Ben alıştığım için İngilizce kullanıyorum. Kütüphane bölümünde 3 farklı şey var. Engine Versions diyor, yani motor sürümleri. Hangi editör sürümünü kullanacaksanız onu burada ayarlıyorsunuz. Oluşturduğunuz projeleriniz buraya geliyor. Vault yazan da market öğeleriniz. Liste benim kabarık. Ücretsiz öğeler bunların birçoğu. Bazılarını parayla aldım. Şimdi motor seçimi yapmamız gerekmekte. Hemen şöyle tıklıyorum. Yeni bir editör sürümü ekleme. Bu varsayılan olarak gelmiyor. Ben kendim indirdiğim için burada bunu görmeyin. Bastım buraya. Şimdi normalde 4.25.3 indirildiği için buradaki listede yok.
İki farklı sürüm mantığı var. Birincisi test aşamasındakiler. Normalde buna bastığın zaman en son sürüm neyse o gelir. Ama en son sürüm 4.26. Preview yazdığı için, yani test olduğu için isteğe bağlı seçili bir şey olacak. O yüzden en son sürüm olarak 4.26 çıkmıyor. Test sürümlerini eğer detaylı bilginiz yoksa ve geri bildirim yapmayacaksanız test sürümleri kullanmayın. Oyununuzu çıkartacağınız dönemde bir test sürümü çıktıysa yine oyununuzu çıkartmak amaçlı test sürümlerini kullanmayın gibi basit önerilerim olabilir size şu anda. Peki nasıl kurulur? İşte 4.24.3 için diyelim mesela. Install tuşuna bastım. Hangi klasöre kuracağınızı buradan seçiyorsunuz. İşte Epic Games klasörü zaten oluşturacak. İçine Unreal Engine 4.24 diye oluşturacak. Masa üstüne kısa yol ekleyebilirsiniz bu şekilde. Options bölümü var. Options bölümünde bazı ayrı şeyler var. Mesela Starter Content. Unreal Engine ile birlikte gelen işte modeller olsun, basit modeller olsun, basit materyaller olsun. Ama tabii onlar kendince böyle kalitesini arttıracak şekilde uğraşmışlar, çabalamışlar. Onları barındırıyor. Ben bunları hiçbir zaman sevmem ve kalabalık olarak görürüm onu. O yüzden bunu daima kapatırım. Engine Source diyor. Buna hiçbir zaman ihtiyacım olmadı. Çünkü ben C++ üzerinde geliştirme yapmıyorum. Sadece Blueprint kullanıyorum. O yüzden bunu da kapatırım. Template'lere normalde ihtiyacım olmuyor ya da feature packs'lere. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bazı birincil veya üçüncül şahıs oyunlara odaklandığım zaman onlardaki işte kameranın veya oyuncunun kontrolünün yapıldığı şeylerde zorlanıyorum. Yani deneme yanılmayla bulmaya çalışıyorum. Bazen bulamıyorum. Hala ezberleyemedim hatta hangi ayarın ne yaptığını. O yüzden bunları indiriyorum. İşte kamera ayarlarını bunlardan kopya çekiyorum. Hala 5 yıl oldu ve ben hala bunlardan kopya çekiyorum. O sebeple bunu açık bırakıyorum genelde. Android'e Unreal Engine ile geliştirme yapmıyorum. iOS kullanmıyorum. Linux'a dağıtım yapmıyorum. Böylece tertemiz bir şekilde indiriyorum. Apply butonuna basıyorsunuz, install'a basıyorsunuz, indiriyorsunuz. Bunu buradan kaldıralım. Peki, hepsi bitti. Şimdi ne yapacağız? Proje nasıl oluşturacağız? 4.25.3 sürümü var bende. Basıyorum Launch butonuna. Onunla işim kalmadı artık.
Sen geri gel. Bir şey açtığım zaman aşağıya atsın diye şey yapmıştım, ayarlamıştım. O yüzden aşağıya atıyor. Bu kısım normalde sizde ya boştur ya yoktur. Ben de zaten proje olduğu için bu çıktı. Bunu görmeyin. Oyunlar, film, televizyon ve benzeri şeyler, işte mimari çalışmalar veya otomotiv olsun, işte otomasyona dökülmüş araçlar olsun. Onlar gibi şeyler için burayı kullanıyorsunuz. Editörün bazı ayarlarını ve bazı nesneleri sizin için ayarlıyorlar. Biz oyun bölümünü seçiyoruz. Farklı template'ler var. Birinci şahıs, uçuş, yapboz, işte top yuvarlama, üçüncü şahıs, yukarıdan bakış, işte hani bir yandan hareket edip bir yandan ateş etme kıvamında bir şey. Ya nereye gittin gene sen? Gel buraya. Ayıp ediyorsun. Bu artırılmış gerçeklik. Side scroller platformer dediğimiz oyunlar. Platform oyunu. Bu da iki boyutlu platform oyunu. Araç, sanal gerçeklik ve geliştirilmiş, yani daha detaylandırılmış araç modülü gibi farklı modüllerimiz var. Biz burada en basit örnek olarak third person'ı seçsek daha iyi olur. Anlatım bakımından biraz daha kolaylık sağlıyor çünkü. O yüzden third person'ı seçip next diyoruz. Blueprint veya C++ kullanabilirsiniz. Ben Blueprint ile seçim yapacağım. Ray Tracing'i kapatıyoruz. Maksimum kalite veya işte daha böyle basite indirilmiş grafik ayarları seçebilirsiniz. Ama bunu seçtiğiniz zaman şöyle düşünün. Bu size en yüksek performansı vermeye çalışır. Ama mesela insan şey istiyor. Hani güzel performans versin, her şeyi kıssın ama gölgeleri kısmasın diye bir düşünce oluşuyor bende mesela. Ama bunu seçtiğim zaman gölgelerin mesafeleri düşüyor. Hani hem de şey olarak düşüyor. Editörün çok böyle alt ayarlarında falan düşüyor. Hani konsol komutu kullanarak arttırman gerekiyor ve nasıl yapıldığını hala bulamadım. 500'ün üzerinde komut gezdim. Hala nasıl arttırıldığını bulamadım. Işıkların üzerinde yaptığınız ayarlar bile bunu seçtiğiniz zaman verilen ayarların ötesine geçemiyor. O yüzden bunu maksimum kalite olarak bırakmanızda fayda var. No starter content yapıyorum bunu. O editörü yüklerken starter content'i kapatmıştım. O yüzden bunu kapalı seçiyorum. Eğer siz indirdiyseniz veya kullanacaksanız bunu seçin. İndirmeden bunu seçerseniz getirmeyecek, hatta hata verecek. Mobil odaklı seçebilirsiniz veya masaüstü odaklı seçebilirsiniz. Bu şekilde masaüstü odaklı seçiyorum. Projenin yerini belirtebilirsiniz. Buradaki butona basarak herhangi bir yeri seçip klasör seç diyorsunuz. Projeye isim vermeniz gerekmekte. Ders projesi diyorum. Create Project diyorum. Ve açılmasını bekliyorum.
Alttaki işlemin bitmesini bekleyelim. Bitti. Pırıl pırıl. Editörümüz aslında böyle mi gözüküyordu? Sanırım hayır. Bir dakika. Ben bir sıfırlayayım bunu. Çok güzel. Bir dakika. Nereden sıfırlıyorduk? Bu mu? Dur bir deneyeyim bir dakika. Bunu böyle koy. Evet, buymuş. Tamam. Editörün asıl görüntüsü bu şekilde. Şimdi herhangi bir şey anlatmayacağım. Sonraki derste kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.